İlkay'ın günlüğünden merhaba arkadaşlar. Bugün Strasbourg Marché Noël'i geziyoruz. Strasbourg e, tanıtımı yapıyoruz bir nevi. Sizle beraber hem Marché Noël'i gezeceğiz hem de alışveriş yapacağız. Hadi arkadaşlar. Strasbourg Marché Noël'ini gezeceğiz şimdi arkadaşlar. O kadar güzel ki ama pas saniteriniz olmadan giremiyorsunuz. Şimdi dolaşıp bakıyoruz neler var. Haydi bakalım. Bu en büyük Noel sapanı ağacı yani arkadaşlar. Buraya gelip günlerce bekliyorlar. Fotoğraf çekiliyorlar. Gerçekten rengarenk ışıklandırılıyor burası. Akşamleyin harika oluyor arkadaşlar. Gelip görmeniz lazım. Gezelim. Arkadaşlar Türk bayrağımızın sembolü ay ve yıldız. Strasbourg'da bunu da unutmamışlar. Bakın bizi de unutmamışlar. Teşekkür ederiz Frans. <laughs> Arkadaşlar burada çok fazla hediyelik eşya var. Gerçekten çok güzel. Sıcak içecekler, sıcak şaraplar, hediyelik eşyalar. Strasbourg gelip görülecek bir yer. Gerçekten Noel'de harika. Bakın akşam olmasına rağmen sabah saatlerindeyiz ve herkes o kadar kalabalık. Nerelerden görmeye geliyorlar. Hadi bakalım biz de biraz daha bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Strasbourg'un Marché Noël standlarını görüyorsunuz. Her şeyler var. Şekerler, bonbonlar, her şeyleri burada bulabiliyorsunuz. Ben çok beğendim. Gerçekten ben çok beğendim. Ee, biraz sonra yine sabahın erken saatlerinde olmasına rağmen bir sürü şey yiyeceğiz. Galiba Marché Noël'de kilo alacağız. Hadi bakalım. <laughs> Bunlar gerçekten çok güzel. Yani tadına bakılması gerekiyor. Bu, bu bir sürü kekler var episli, kanelli. Ee, gördüğünüz gibi burada elma şekeri vazgeçilmezim yine. Burada arkadaşlar. Ve e, burada Türkiye'de olmayan bu e, şeyler fıstık ama karamelli fıstıklar bunlar.
İyice Nougat mı? Ha, nugacı.
Evet, bunlar da şey oluyor, badem oluyor. Bunlar da karamelli. Gerçekten denemeniz lazım. Gelin gelin daha ileride size neler neler göstereceğim. Hediyelik eşyalara geldik arkadaşlar. Ee, pek beğenmedim. <laughs> Biraz açık sözlüyüm galiba. Orada lambalar var. Arka tarafta yine takılar var. Bu kadar şu an için. İlerideki video, e, zamanlarda videolarda göstereceğim farklı şeyler. Hadi bakalım. Evet, gerçekten en sevdiğimiz standın önü beniler, çokolalar, e, goflar, krepler, her şey var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biz e, geldiğimizden beri sadece yiyecekleri arıyoruz. Çünkü sadece Noel'de yiyebiliyoruz bunları. Gelin sıra bekleyelim ve bakalım. Hadi bakalım.
Ay arkadaşlar gerçekten yani Mual'i bu yiyecekler için seviyorum. Gerçekten çok güzel yiyecekleri. Başka zaman yapmıyorlar. Sadece bu ayda yapılıyor. O yüzden herkes gelip denemeli. Sıra bekliyoruz sabahın ilk saatleri sıra bekliyoruz. Ya bu yemek ne kadar tatlı bir şeymiş böyle. Evet, şimdi Primark mağazasına geldik. Fransa'nın en ucuz mağazası. Dün bunu Zara'dan on beş euroya bulmuştum. Şimdi beş euroya buldum arkadaşlar. Ee, gerçekten hani biz Türklerin, Arapların böyle çırpındığı bir mağaza. Şu şortlar on beş euroya denk geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok uygun fiyatlar. İlla ki gelip buradan alışveriş yaparsınız. Gelin biraz daha bakalım. Strasbourg yolculuğumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beraber gezdik, tozduk, eğlendik, yedik, içtik ve şimdi dönüyoruz. İnşallah memnun kaldınız. Hoşçakalın.